Geldim, tamam. Tamam, ben yavaş ayaklarımdan çekiyorum.
Tamam, sıkıntı yok Beyza. Kızım sıkıntı yok. Sakin.
Nihat.
Beyza ayağını uzat.
Nihat sen sığamayacaksan ben geleyim oraya.
Hah, dümdüz yap Beyza, ben tuttum ayaklarını.
Sedye yok mu?
Geliyor. Hadi sıkıntı yok kızım.
Tamam, bir kep alsanıza kafamda.
Al şu kepi, al şu kepi. Tamam, gayet sakin. Gel kızım.
Tamam tamam tamam.
Tamam, sakin kızım.
Bir şey yok.
Hiçbir şey yok, sıkıntı yok.
Bir şey yok Beyza. gel.
Geçti bacım, geçti bacım.
Gel.
Gel kızım. Hiçbir şey yok. Bak hadi babangilin yanına gideceksin. Hadi. Onlar çıktı bak.
Belden alayım dur.
Tamam.
Tut, tut ucundan al.
Bacım
Omzunla bak, kolların altına. Orada. Tamam, sıkıntı yok Beyza kızım.
Abi dur şimdi. Dur şimdi yavaş yavaş.
Tamam.
Yavaş yavaş.
Yavaş kızım. Tamam tamam bacım. Tamam. Tamam tamam.
Tamam, sıkıntı yok.
tamam Gülüm.
Dur dur bir saniye çekme. Sol kolunu dur.
Sol kolunu üstüne koy.
Hah,
Üstüne koy, tut öyle kızım. Aferin.
Tamam mı? Aferin.
Aferin.
Ha, Beyza.
Aferin.
Hadi.
Hadi yavaşça çıkardın gençler.
Nihat Tamam.
Hiçbir sıkıntı yok.
Dur yavaş.